Peki medya açısından ele aldığımızda sebeplerden bir tanesi de acaba medya olabilir mi? Çünkü şehrin olumlandığı, şehrin imkanlarının yansıtıldığı bir medya ortamı içerisindeyiz. Yıllardır süregelen bir durum bu. Dolayısıyla bir kıyas imkanı, o kırsal ve kent yaşamını kıyaslama ve öyle bir o cazibe noktalarını keşfetmede medyanın da etkisi olmuş olabilir mi sizce?
Muhakkak özentiye çok fazla sebep oluyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü şehirdeki fırsatlar hele medyada e, olumsuz şeyler değil, daha çok olumlu şeyler gösterildiği için e, bu tür fırsat sunumlarında özellikle reklamlarda vesaire e, kişileri muhakkak e, etkiliyordur.
Hı hı.
Onun cazibesine kapılıp gelenler oluyordur.
Evet.
Hani eskiden e, bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllarda büyüklerimiz bizi şeyle korkuturdu. Hani şehre gelip işte artist olacağım ben diyenler.
Evet.
Ondan sonra yanlış kişilere kanıp gidenler.
Hı hı.
Günümüzde bunlar çok kalmadı ama bundan e, çok değil, bir yirmi beş otuz yıl önce e, bu durumlar söz konusuydu.
Hı hı.
Hani şehre büyük hayallerle gelmek, büyük adam olmak, orada tutunmak, işte artist olmak, televizyona çıkmak muhakkak etkiliyordur.
Hı hı. Gelmek, evet. Mutlaka etkisi de vardı. Şimdi göç eden ailelerin yaşamlarına baktığımızda en somut değişim fiziksel ve sosyal çevrede gerçekleşiyor.
Çok doğru.